Ney?
Merhaba.
Merhaba.
Günümüz Türkiye'sinde kadının yeri ve değeri nedir sizce?
Maalesef kötü şu anda. Keşke olmasa. <laughs>
Yarın 8 Mart Dünya Kadınlar Günü.
Evet. Tüm kadınlarımızın günü kutlu olsun şimdiden buradan. Hepsini artık daha çok saygıyla anarız umarım.
Koruyabiliyor muyuz kadınlarımızı sizce yeteri kadar?
<laughs> Maalesef.
Her geçen gün kadın cinayetleri artıyor.
Kesinlikle çok kötü.
Değil mi?
Yani üzülüyoruz biz de, görüyoruz haberleri. Hani başımıza gelecek mi diye düşünüyoruz artık, ne yapalım.
Sokakta kendinizi güvende hissediyor musunuz?
Hayır. Keşke.
Hemen sizdeyim. Merhaba.
Merhaba.
Öncelikle 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nüzü kutluyorum.
Teşekkür ederim.
Her şey gönlünüzce olsun. Sizce günümüz Türkiye'sinde kadının yeri ve değeri nedir?
Kadının yeri ve değeri asla şu anki olduğu gibi değil bence. Hani kadın anneler olsun, geçmişteki önemi olsun, şimdiki önemi olsun. Ya kadın her şeydir ve şu anki değerini asla hak etmiyor. Şu anda öldürülüyorlar, katlediliyorlar. Hani bence şu an
Ne yapılması gerekiyor sizce? İstanbul Sözleşmesi kaldırıldı biliyorsun.
ne İstanbul Sözleşmesi'nin kaldırılması zaten başlı başına bir saçmalık. <laughs> İlk olarak onu söyleyebilirim. Sonrasında da ne diyebilirim? Hani bence anneler çocuklarını iyi eğitmeli. Özellikle erkek çocuklarını. Hani düzgün bir aile ortamında büyümeyen çocukların hepsi zaten şu anki günümüzde kadınlara saldıran erkeklere dönüşüyor. O yüzden en büyük önem bence ailede eğitimle başlıyor.
Değil mi? Hemen sizdeyim.
Teşekkürler, istemiyorum.
Kadının mı?
Evet abi. Sence kadının yeri ve değeri nedir abi? Bir erkek olarak nasıl değerlendiriyorsun?
Bir erkek olarak kadınlara hak ettiği değeri verebiliyor musun?
Evet.
Ya ben veriyorum. Da işte biz kıymet görmüyoruz yani.
Ya bak yol var.
Çok ayrı yerlere gitti şu anda.
Yok, niye linç edilelim?
Abisi gerçekten günümüz Türkiye'sinde yani kadın cinayetleri has safhada. Bir türlü hani aşağı düşmüyor rakamlar, her geçen gün artıyor.
Evet.
Neye bağlıyorsun abisi bunu?
Eğitimsizlik abi, kültürsüzlük. Yok, kültürle de alakası yok. Okumuş adam da yapıyor bunu. Ne biliyor musun abi? <laughs> Çek çek. Ne biliyor musun abi bu? Bu geçmişten gelen ataerkillikten dolayı. Kültürel farklılık, ataerkillikten dolayı, başka bir şey değil.
Eyvallah abi.
Öyle.
Sağ ol.
İstanbul Sözleşmesi yaşatır.
Eyvallah. Sağ ol. Teşekkür ederim.
Kadının değeri yok. Evet, günümüzde öyle.
Yarın 8 Mart Dünya Kadınlar Günü.
Evet.
Her geçen gün kadın cinayetleri artıyor ülkemizde.
Aynen öyle.
Nasıl değerlendiriyorsunuz efendim?
Vallahi çok üzülüyoruz. Böyle yani kadınların bu durumda hele Atatürk Türkiye'sinde bu hale gelmesine gerçekten acı verici.
Teşekkür ederim. Hemen siz neler söylemek istersiniz hanımefendi?
Valla aynı fikirdeyim. Çok zor bir süreç yani. Kadınların yaşaması zor Türkiye'de. Yani bir sürü ölümler, bir sürü iyi güzel şeyler pek yok. Kadınlar için yok Türkiye'de artık.
Gün var ki kadın cinayeti işlenmemiş gün yok yani.
Yok yani, yok.
Her gün
Korkarak yaşıyoruz. Korkarak yaşıyoruz. Gelecek kaygısı.
Aynen. Sokakta kendinizi güvende hissediyor musunuz?
Yo işte yine İzmir'de yaşadığımız için belki güvencedeyiz ama başka yerlerde daha da zor.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Hemen.
Nasılsınız?
8 Mart Dünya Kadınlar Günü şimdiden kutlu olsun.
Teşekkür ederim.
Evet, günümüz Türkiye'sinde kadının yeri ve değeri.
Günümüz Türkiye'sinde yani çok aşırı bir,
Nerede görüyorsunuz kadınımızı?
yani daha iyi yerlerde olabilir her açıdan. Kadın cinayetleri olsun, bir sürü şey olsun. Çok değeri yok aslında kadının şu an maalesef ama biz kadınlar yine bayağı başarılıyız bence. Yani Türkiye'de bir sürü <laughs> iyi yerlerde kadınlarımız var. İyi ki de varlar yani. Biz de ileride o başarılı kadınlardan olacağız diye umut ediyorum. Ama umarım ileride daha iyi seviyelere geliriz. Ama herkesin de bir dayanışma ruhunda olduğunu düşünüyorum. İnsanlarımızın da, özellikle İzmir'deki insanların yani.
Teşekkür ederim. Hanımefendi, ne haber? Merhaba.
Merhaba.
Siz nasıl değerlendiriyorsunuz Türk kadınının günümüz Türkiye'sinde yeri ve değeri nedir sizce?
Bence Atatürk'ün bize verdiği haklar sayesinde çok iyi bir yerlere gelebildik ve gelebilirdik. Daha da ileri gidebilirdik. Ama o zamana göre daha geride olduğumuzu düşünüyorum. Keşke cinayetler olmasa. Olan cinayetler için de katillere keşke gerektiği cezalar verilse diyorum.
Değil mi? Aynen öyle. Hemen sizdeyim.
Bizde anksiyete var.
Abi kadının değeri bilinmiyor. Yani kadınlarımızın baş üstünde tutulması gerekiyorken herkes ne bileyim dövüyor, öldürüyor. Ben çok kınıyorum onları o yüzden.
Sen ne diyorsun abisi?
Abi kadınlarımız yani başımız üstünde yerleri var bence. Baş tacımız abi. Hani çiçek çiçektir, kadın babandır derler. Ben gerçekten buna katılıyorum abi.
Sağ ol, teşekkür ederim. Sen ne diyorsun abisi?
Abi bence kadınların toplumumuzda değeri yeterince bilinmiyor. Özellikle son zamanlarda kadın cinayetleri oldukça fazlalaştı. Kesinlikle önlem alınması gerektiğini düşünüyorum. Kadınlarla erkekler her zaman eşit olmuştur. Her zaman da öyle olacaktır abi.
Çok sağ ol.
Bir şey daha söylemek istiyorum abi. Abi bütün kadınlarımıza sahip çıkalım. Girip de mal mal işler yapmak yerine onları başımız üstünde tutalım. Kadınlar çiçektir. Annelerimizin ayaklarının altı yalanır. Bu kadar abi. Cennet annemizin ayaklarının altındadır abi.
Sağ ol, teşekkür ederim. Erkek olarak günümüz Türkiye'sinde Kadının yeri ve değeri nedir sence?
Kadınlarımız çok değerli öncelikle bizim için. Şu anki yerlerinde yüksek mertebelere gelen kadınlarımız da var.
Evet.
Yani kadınlar
Yeteri kadar kadınımızı koruyabiliyor muyuz?
koruyamıyoruz. Bunu korumak için öncelikle insanların bilinçlendirilmesi lazım. Bunların okullarda eğitim olarak da verilmesi lazım. Ama şu an kadınlara yapılan zulümler bayağı var. Haberlerde de görüyoruz. Bunu toplum olarak değiştirebiliriz bence. Onun için daha bilinçli nesiller yetiştirirsek bunun önüne geçebiliriz diye düşünüyorum.
Çok sağ ol, teşekkür ederim. Hemen kardeşim diyeyim. Evet abi, sen neler söylemek istersin?
Merhaba. Ben çok şey söylemek isterim de ters kelepçe yemek istemem. Malum Silivri soğuk.
Çiftçi olmaktan yani.
<laughs> Estağfurullah. Çok teşekkürler. Kadının yeri ve önemi zaten çok büyük. Her aile için, Türkiye'deki her insan için. Sonuçta herkesi bir kadın dünyaya getiriyor günümüz dünyasında. Kadınlara verilen önemin ve değerin kesinlikle arttırılması lazım. İstanbul Sözleşmesi'nin gene kesinlikle yürürlüğe girmesi lazım. Aynı şekilde kadın cinayetlerine de verilmesi gereken cezaların 10 mislinin verilmesi lazım.
Çok sert yaptırımların uygulanması.
Evet, evet. Çünkü yani kendini koruyamayan insanlara böyle bir hareket.
Ben de alalım mesajlarını.
Abi hepimizin bir annesi, hepimizin bir kız kardeşi, hepimizin bir kadın tanıdığı illaki var. Bu yüzden en az erkekler kadar kadınlara da sonuna kadar değer verilmesi, hatta daha fazla değer verilmesi gerektiğini düşünüyorum. Teşekkürler.
Sağ ol, teşekkürler.
Kadın tabii ki de çok değerli günümüz Türkiye'sinde ama yeteri kadar değerini alamıyor tabii ki de.
Yeteri kadar
Her gün ölüm haberlerini duyuyoruz maalesef ki. Çok kötü bir şey. Keşke böyle olmasaydı. Maalesef böyle buna dur demek lazım. Nasıl diyeceğiz bilmiyorum yani artık ama.
İstanbul Sözleşmesi konusunda ne düşünüyorsunuz? Sen söyle.
Ya ben onu o konuda
Eyvallah, sağ ol, teşekkür ederim.
Çok güzel bir soru ama bu soruyu ben cevaplayamam. Çünkü Türkiye'de bence kadına çok fazla değer verilmiyor. Yani bence biraz daha üstüne düşülmesi gerekiyor diye düşünüyorum.
Her geçen gün artan kadın cinayetleri.
Yani bence zaten kadın cinayetlerinin de çoğu yansıtılmıyor. Yani gösterildiği kadar az olduğunu düşünmüyorum. Ama bununla ilgili toplumumuzun da çok bir şey yaptığını da düşünmüyorum. Söyleyeceklerim bu kadar.
Siz ne diyorsunuz hanımefendi?
Ben de aynı şekilde düşünüyorum ya. Çok bir değer verilmiyor açıkçası. Hepimiz yani zorbalığa, cinayete, şiddete maruz kalıyoruz. Bunların en kısa sürede çözülmesini umuyorum. Umarım hepsi azalır.
Eyvallah. Sokakta kendinizi güvende hissediyor musunuz? Özellikle Günü, gündüz bir şekilde daha rahat olunabiliyor ama gecenin geç saatleri, akşam nasıl geçiyor zaman?
Sokakta kendimi yani tabii ki güvende hissetmiyorum.
Herhangi bir tedirginlik yaşıyor musun?
Gündüz de gece de tabii ki güvende hissetmiyorum. Çok da haklıyım yani. Ki merkezi yerlerde dahi hissetmiyorum. Yani bu sadece belirli lokasyonlarda değil. Hissetmiyorum. Bu güvenliğin daha çok artırılmasını istiyorum yani.
Sağ ol, çok teşekkür ederim. Tamam, görüşürüz.
Evet.
Kadınlar Günü kutlu olsun öncelikle.
Teşekkür ederiz.
Günümüz Türkiye'sinde kadının yeri ve değeri nedir sizce?
Kadının yeri ve değeri bence gerçekten çok değişiyor. Mesela doğularda o kadar <laughs> değerli olmasa da.
Yani bence yeterince değeri görmediğini düşünüyorum. Kadınların yeri daha yukarıda bir yerde olmalı. Kadınların kadınlara sahip çıkması gerekirken yani erkeklerden beklediğimizi kadınlardan görüyoruz aslında. Birbirimize destek çıkmamız gerektiği yerde kadınlar birbirine en büyük düşmanlığı ediyor. Bence bu bir son bulmalı. Kadınlar çok değerli. Herkesin Kadınlar Günü kutlu olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim. Sen deyim.
Teşekkür ederim.
Yok abi, konuşmayacak. Eyvallah. Nereden?
Baksana kutlanacak günümüz mü var ya? Ne kadar zor her şey, gördünüz mü?
Nedir efendim günümüz Türkiye'sinde kadının yeri ve değeri sizce?
Valla kadınımız mesela hani hakları sahibi oldu dendi ama yine de bütün şiddeti, bütün sıkıntıyı, her şeyi çeken yine biz kadınlar. Öyle değil mi?
Aynen.
Yani hani hiçbir etkisi var mı bir şeyin? Yok. Sadece konuşmada kalıyor her şey. Valla Kadınlar Günümüz kutlu olsun yine de.
Sağ olun, çok teşekkür ederim. Ben de kutluyorum.
Ben teşekkür ederim.
Nereden sizce?
<chuckles> Bu çok ani bir soru oldu.
Evet.
Ya günümüz Türkiye'sinde kadınlar genelde hep şiddetle anılıyor. Bu şekilde anılmaması gerektiğini düşünüyorum. Daha çok hani öldükten sonra değil de ölmeden önce başarılarıyla anılması gerektiğini, toplumda daha çok var olmaları gerektiğini düşünüyorum.
Bir de geleyim yanına.
Böyle. Senin söylemek istediklerin var mı?
Her geçen gün artan kadın cinayetleri konusunda ne düşünüyorsun? Nasıl yorumlarsınız?
Yani şöyle, şimdi cinayetler tabii ki hani sadece kadın ve erkek olarak ayrılmaması gerekiyor. Bunların tamamen önlenmesi gerekiyor ama nedense fırsat verildiğini düşünüyorum. Hani engellenme oranı çok düşük, cezalar çok düşük, kadın hakları zaten ihlal ediliyor. Üstüne bir de hani en temel hakkımız olan yaşama hakkımız bile elimizden alınıyor. Yani buna bir fırsat açıldığını düşünüyorum. Bunun engellenmesi gerekiyor artık. Bir dur demek gerekiyor.
Sağ olun. Hemen sizdeyim. Sizin de yorumlarınızı rica edeyim.
Yani benim düşüncem şu yönde: kadının ikinci sınıf vatandaş olarak görülmesiyle alakalı olan bir şey bence. Çünkü bir kadının sesinin çıkabilmesi için bile ya belli bir eğitim seviyesinin olması gerekiyor ya da belli bir miktar parasının olması gerekiyor. Yani böyleyken belli bir eğitim seviyesi parası olan kadınlar bile kendilerini ifade edebilmek için ya da kendi hayatlarını idame ettirebilmek için birçok insanı ikna etmek zorunda kalıyorlar.
Kadının yeri ve önemi yeterince öne çıkarılmadığı için bence hani bu cinayetler de artıyor ne yazık ki. Umarım böyle olmaz tabii.
Çok sert yaptırımlar uygulanmıyor. Cezalar o kadar caydırıcı mı sizce?
Aslında hani şöyle sert yaptırımlardan ziyade zaten toplumda yaptırıma gelmeden önce bunların olmasına sebep olan şey aslında onu çözmek gerekiyor.
Bu aşamaya gelmeden.
Aynen öyle. Onu çözmek gerekiyor. Onu çözmek için de zaten insanların artık kadınların her alanda var olduğunu, var olabileceğini kabullenmeleri gerekiyor.
Hı hı.
Yani neticede bir erkeğin başka bir erkeğe saldırması mı daha kolay onun için, bir kadına saldırması mı? Kadın daha aciz bir unsur olarak görünüyor onların gözünde.
Sokakta kendinizi ne kadar güvenli hissediyorsunuz?
Sokakta değil, hani bu sadece sokakla ilgili olan bir şey de değil. Çalışma yerinde kendimizi ne kadar güvende hissediyoruz, okulda kendimizi ne kadar güvende hissediyoruz ya da arkadaşlarımızla eğlence mekanında kendimizi ne kadar güvende hissediyoruz. Bunlara dikkat etmek gerekiyor. Ki bence bunlarda bile güvenli hissetmiyoruz.
Ya
Öyle bir durum var.
maalesef. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Gitmeyin efendim.